Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümden Afra Saraçoğlu'ndan setten, karavandan köpeğiyle Naciş'le birlikte arkadaşlar yeni görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız. Afra Saraçoğlu ve dizimizin diğer oyuncularından da muhteşem kamera arkası görüntülerimiz gelmekte olacak. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazın arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hayranlarında kanalıma bekliyorum. Birbirinden harika, şu an karavanda Afra Saraçoğlu prova çalışması yapıyor arkadaşlar. Birbirinden harika kamera arkası görüntülerimiz gelmekte olacak arkadaşlar. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın.